Yaptın.
Arkadaşlar bugün arkadaşımla beraber tek bir evde loot yapacağız. Seyit bizi nereye götürecek? Power Plant'a. Burada tek bir evde loot yapıp adamları öldürmeye çalışacağız, değil mi Seyit?
Şuran, şuranın lootunu yapalım. Ondan sonra diğer lootunu yapmayalım.
Gidelim. Bir ev lootlayacağız zaten biz. Ben bir ev lootlayacağım için başka bir eve gideyim, değil mi?
Başka bir yerde loot yapmayacağız.
Ben bir ev lootlayalım. Ben var ya. Ha? Ha?
Başka bir yerinde lootunu yapmıyor Nebi.
Ha?
Tek yürek, tek yürek yapacağız.
Ben yapmam. Başka ev yapmam orada.
Burada kar var. M yirmi dört var.
I got supplies.
Mermi topla ne?
Tek bir evde olduğumuz için tabi toplayacağım. Uy, what ya lan?
Topla. Topla ne varsa topla ne. Kit falan hepsini topla. Bir tane. Buradan bir otuz üç önerim.
Kim sana vurdu?
Gel al beni, gel al. Gel al Nebi, gel al. Al beni. Gel al gel. İnşallah. Sen git buraya.
Marked a location.
Git oraya.
Nereye?
Dur hele bu lootunu bitir. Orada.
Tadına bak bunun sen.
Gel Nebi gel.
Marked a location.
Beni koru, ayarlarımı yapayım dur. Bizim basmış tamam.
Tamam.
Onun lootuna bakmayacağız biz şimdi. Değil mi? Bak orada yanar daha patlamış. Biz burada ne yapıyor? Dur dur, ben burada bir enerji basayım. Başka hiçbir evi lootlamayacağız şimdi.
Watch out!
Burada var Nebi. Dikkat et.
Orada mı?
Video çekeyim mi?
Ben çekiyorum.
Ben de.
Marked a location.
Oraya kadar. Dur lan beni bekle.
Tamam.
Oraya kadar bununla gidelim. Bak evde yanlışlıkla loot atsan kaybedeceğiz. Ha, direkt oyundan çıkacağız, tamam. Challenge'ı kaybedeceğiz.
Tamam.
Okay.
O yüzden evlere girmeyelim.
Bunlar kafayı mı yemişler? Buradan buraya pompalı atıyorlar.
Bana kit ver, bir şey ver bana. Öleceğim ben.
Evi bas.
Marked a location.
Gel basak.
Bende kit yok.
Tamam ben sana veririm gel.
Eve girme ha.
Marked a location.
Kaybeder.
Nasıl girmeyeyim abi?
Kaybedersin de. Beni öldür. Öldür.
İşte bu.
Bir şey almadın değil mi? Yoksa challenge'ı kaybedersin.
Yok loot alma abi. Loot alma ne abi?
Awesome.
Bana şey ver, kit ver, kit. Bir şey ver. Ya da verme, dur canım fullendi zaten.
He. O içecek kullanma. Onu kullan.
Tek bir evde loot yaptık kazanıyoruz lan. Direkt o adamlar yirmi dokuz kişi kaldı direkt.
He. Hiçbir şey almadın değil mi? Hiçbir şey alma.
Ha, hiçbir şey almadım. Zaten videomu izlersin.
Hmm. O botun leşi niye gelmedi?
Bilmiyorum.
Neyse o gelir. Tamam şunu ye.
Dur ben de yiyeyim. Aa, orada adam var.
Ha geldi.
Nerede göster orada.
Sen niye M yirmi dört almadın? Ben sana dedim git al M yirmi dört'ü.
Artık alamam.
Neyse alma. Boş ver.
Mermi sınırlı ama değil mi? Mermimiz çok sınırlı.
Hmm.
Sınırlı mermi kullanmamız lazım.
Mermi kullanma. Çek, çok az mermi.
He, onlar boş boş sıkıyorlar. Biz challenge yaptığımız için boş boş sıkmayız değil mi?
Okay.
Dur ben de yiyeyim.
Az bunu sen ya.
Nerede adam?
Adam adam varsa işaretle, bana leş bırakmadın çünkü.
Çok konuşma Nebi. Ha orada.
Nerede mi? Aferin. Burada şey var, kule var. Burada çağrı göndermesinler ha. Dikkatli ol.
Çok konuşma. Burada bir olsun. Kastı ki çok biz kastı.
Papatya niye yenilmiyor ya? Arkadaşlar benimki doksan F P S, her videoda göstermem. İki videoda göstermiştim. Benimki doksan F P S değil mi Seyit?
Evet.
Gel şunu yiyelim.
Tabii canım. Sen niye ben canım su. Kimse yok mu? Ha bak burada şey var, alamıyor.
Marked a location.
He, alamayız. Ben de selfie'mizim.
Gel Nebi gel. Adam burada. Ölme ha.
Ölsem çağrı atarsın. Ölsem çağrı atarsın. Çağrı var orada.
Orada ne?
Canım az, canım az. Kit ver, bir şey ver. Canım az.
Awesome.
Tamam. Bu da öldü.
Kit ver, bir şey ver.
Marked a location.
Ana birisi orada.
Tamam. Gördüm. Gördüm, gördüm. Şey, canım kırk, canım bir, canım bir, çabuk kit ver.
Tabii.
Canım bir, canım bir.
Al.
Canım bir. Teşekkürler. Canım bir. Seyit sen videoyu izlersin zaten.
Önemli değil.
Hiç loot yapmadım. Evet.
Oo Nebi gel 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 çabuk gel.
Geldim.
Gel al beni.
Ya bu alma şeyi çok yavaş ya, değil mi?
Okay.
Hı. Basma Nebi basma. Aa bomba.
Bomba attı piç. Başka bir şey.
Bırakma oğlum.
Canım çok az.
Seyit biz ne yapacağız?
Gel bir arkalayayım bunları.
Benim canım çok az.
Lan abi.
Hadi yer. Şey yerlerini göster.
Peki.
Mermim sınırlı benim.
Ne beş el altı var. Ne beş el altı var. Aa gel lan. Lan.
Abi. Tamam.
Neyse güzeldi.
Altıncı olduk ama iyi değil mi?
Güzeldi. Ee, güzeldi.
Ee, güzeldi. Arkadaşlar videoya like ve abone attıysanız teşekkürler.
Tamam güzel videoda.
Seyit'in kanalına ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videolarımıza da like atmayı unutmayın. Lobide görüşürüz. Evet arkadaşlar lobiye geldik. Videoyu burada kapatma zamanı geldi.
Çünkü Nebi.
on, on iki dakikadan fazla yaptık ve parayla oluyor.